Merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu hocam, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerim, bugün edebiyat dersimizin birinci ünitesi, giriş ünitesine başlıyoruz. Dil bilgisi çalışmalarımız da yer almakta. Burada metinde geçen ahlaki, layıkıyla, manasıyla, lisaniyat kelimelerini doğru telaffuz etmek için nelere dikkat edersiniz demiş arkadaşlar. Burada uzun seslere ve inceltme işaretlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Sizler de bu kelimeleri tekrar ederek okuyuşlarına dikkat edin lütfen. Özellikle Arapça ve Farsçadan dilimize geçen kelimelerde uzatma işaretleri ve inceltme işaretleri var ve bunları mecburen kullanmak durumundayız. Dolayısıyla bunları doğru telaffuz ettiğimiz zaman o kelimenin manasını tam olarak ne yapmış oluruz? Vurgulamış oluruz. Buna dikkat edeceğiz. Mesela ahlaki demeyeceğiz, ahlaki diyeceğiz. Layıkıyla, manasıyla, lisaniyat şeklinde ifade edeceğiz. Gene ikinci sorumuzda okuduğunuz parçada geçen hakikaten bir milletin coğrafi çevresiyle sonra dini, iktisadi, hukuki, ahlaki, sanatsal ve siyasi hayatıyla edebiyatı arasındaki bağlantılar o kadar açıktır ki bu konuda açıklama yapmayı bile fazla görüyoruz cümlesindeki altı çizili ki'lerin ayrı ya da birleşik yazılma nedenini söyleyiniz demiş. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz yıldan da hatırlarsak Türkçemizde ki iki tane bir bağlaç olan ki var. Mesela burada o kadar açıktır ki derken iki cümleyi birbirine bağlar ve ki'li birleşik cümle kurar. Bir de arasındaki kelimesine aitlik eki ki sıfat yapan ki adını da verebiliriz buna. Bu ki var ki bu da ektir arkadaşlar. Özellikle kendisinden önce gelen dadeye bağlanır, bitişik yazılır. Bu ki bitişik yazılan ki'dir. Bir de bağlaç olan ki var, o da ayrı yazılır. Sıfat yapan ki'dir. Üçüncü soruya gelirsek, üçüncü dil bilgisi sorusunda ise aşağıdaki parça okuduğunuz metinden alınmıştır diyor. Parçada belirtilen noktalama işaretlerinin parçadaki kullanım amaçlarını aşağıdaki şemalara yazınız demiş sevgili arkadaşlar. Şimdi parçamıza bakalım.
Bir millet hayatı nasıl görüyor, nasıl düşünüyor, nasıl hissediyor? Biz bunu en doğru ve en canlı olarak o milletin düşünce ve kalem ürünlerinde bulabiliriz. Şimdi burada bir millet hayatı nasıl görüyor, nasıl düşünüyor, nasıl hissediyor derken tırnak içine alınan bir cümleyi görüyoruz. Şimdi tırnak işareti nedir arkadaşlar? Alıntı cümleleri ne yapmak için? Göstermek için kullanılır arkadaşlar. Bize ait olmayan bir cümleyi alıyorsak bu tırnak işareti içinde ne yapılacaktır? Gösterilecektir. Soru işareti ise soru sormak amacıyla kurulan cümlelerde cevap almak amacıyla soru soruluyorsa bu cümlelerde ne yapılmaktadır arkadaşlar? Kullanılmaktadır. Dolayısıyla soru cümlelerinin sonuna ne yapıyoruz? Soru işareti kullanıyoruz. Virgül ise arkadaşlar birkaç görevi var. Burada dikkat ederseniz vurguyu başa, özneye almak amacıyla ne yapılmış? Kullanılmış. Biz derken virgülü koymuş ve vurguyu bize taşımış. Normalde vurgu yüklemden önceki kelime üzerindedir. Dolayısıyla virgülün birçok kullanım amacı vardır. Burada bu amaçla ne yapılmış? Kullanılmış. Vurguyu özneye çekme amacıyla, özneden sonra gösterme amacıyla kullanılmıştır değerli öğrenciler. Bir not bırakılmış. Notumuzda diyor ki noktalama işaretiyle ilgili ayrıntılı bilgi için Türk Dil Kurumu yazım kılavuzuna başvurabilirsiniz. Hemen internetimizden, bilgisayarımızdan Türk Dil Kurumu'nun sitesine girerek noktalama işaretleriyle ilgili örneklere bakıyoruz. Evet, şimdi bu konumuzun dil bilgisi çalışmaları üzerinde duralım arkadaşlar ve videomuzu tamamlayalım. Diyor ki metinden alınan böylece dindar kişi kutsal kitabı okurken edebi bir bilince ve dil zevkine de ulaşır cümlesinde altı çizili kelimeler ünlüyle başlayan ek aldıklarında kelimenin sonundaki sert ünsüzler yumuşamıştır. Siz de okuduğunuz metinden buna benzer örnekler bulun. Değerli öğrenciler, baktığımız zaman kitap kelimesi ünlü aldığı zaman kitabı olmuş. Edep kelimesi i eki ünlüsünü aldığı zaman edebi olmuş. Bilinç kelimesi bilince olduğu zaman ünlü alınca bilince olmuş. Yani ne olmuş? Yumuşamış. Dolayısıyla biz de bu kelimelere örnek metinden örnekler bulacağız. Şimdi metnimizi açtığımız zaman hemen bakalım isterseniz. Önce şöyle bir göz atalım. Birkaç tane örnek sizlerle paylaşalım ve daha sonra sizler de bunu yapınız. Şimdi mesela bakın Üçüncü cümleye bakalım. Bunu da diyor, bunu da büyük oranda sözün büyülü gücünden yararlanarak yapar. Şimdi burada güç kelimesi ne yapmış arkadaşlar? Ü takısı almış, değil mi? Ek almış. Gücünden derken gücü, burada ünlü gelmiş. Ünlü geldiği zaman ne yapmış arkadaşlar? Yumuşamış. Dikkat edin. Güçtür kökü ama gücünden olduğu zaman ü takısı aldığından dolayı ne yapmış sevgili öğrencilerim? Bu takıyı aldığından mütevellit yumuşamış. Gene bakalım, şöyle göz atalım metnimize sizlerle beraber. Sizler de bakın. Her şeyden önce her dinin bir kutsal metni vardır diyor. Kutsal metin bir yandan okuyana dinin temel ilkelerini öğretirken öte yandan da onu metafizik gerçeklikle buluşturur. Böylece dindar kişi kutsal kitabı, evet şimdi bakın burada kutsal kitabı derken kutsal kitap P'dir. P sert ünsüzdür ama ne yapmış orada? Bir ünlü gelmiş. Ünlü geldiği için B'ye ne yapmış? Yumuşamış, dönüşmüş arkadaşlar. Kitap kelimesi kitabı olmuş. Gene orada edebi kelimesi var. Normalde kökü edeptir. Edepi de diyemiyoruz. Edebi olmuş. İ takısı gelerek edebi şeklinde ifade edilmiş. Gene bakın edebi bir bilince derken arkadaşlar, edebi bir bilince derken bilinç kelimesi bilinç Ç ile, değil mi arkadaşlar? Ç burada bilince derken E gelerek onu yumuşatmış sevgili öğrencilerim. Ç'yi C'ye dönüştürmüş. Bu şekilde sevgili arkadaşlar bir değişime vesile olmuş. Sizler de parçayı inceleyerek parçadan sevgili arkadaşlar bu şekilde iki ünlü arasında kalan sert sessizlerin yumuşaması kuralına uyan örnekleri ne yapacaksınız? Tespit edeceksiniz değerli öğrenciler. Evet değerli öğrencilerim, şimdi gelelim ikinci dil bilgisi sorumuzun cevabına. Şimdi bu sorumuzda da okuduğunuz metinden alınan nitekim Türkler İslamlaşma sürecinde tabii bir kültür değişimi yaşamış ve yeni bir estetik anlayış içerisinde kendilerini bulmuşlardır. Cümlesinde diyor virgüllerin aynı amaçla kullanılıp kullanılmadığını söyleyiniz demiş. Sevgili öğrencilerim, burada virgüller farklı amaçla kullanılmış. Birinci virgül özneyi vurgulamak amacıyla kullanılan bir ifadedir. Diğer virgül ise sevgili arkadaşlar, diğer virgül ise iki cümleyi bağlamak için kullanılmış. Yani bu bir sıralı cümle. Sıralı cümle olduğu için yaşamıştan sonra konan virgül ikinci cümleyle ayırmak amacıyla konulmuş. Çünkü anlam ne yapmaktadır? Devam etmektedir. Anlam devam ettiği için sevgili arkadaşlar Nokta devam etmiyor. Noktayla devam edilmemiş. Çünkü nokta konsa hem yargı hem anlamca bitmiş olacaktır. Anlam devam ettiği için virgül konmuş ve sonraki cümle devam etmiş. Fakat birinci virgülümüz ise özne ile özneye vurguyu aktarma amacıyla konmuş. Bundan dolayı arkadaşlar bu cümledeki virgüller aynı amaçla değil, farklı iki amaçla kullanılmıştır diyoruz. Evet değerli öğrencilerim, videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugünkü videomuzda din edebiyat tarih ilişkisi ve din edebiyat ilişkisi üzerinde durduk ve birinci ünitemizin ilk iki dil bilgisi konusunu işledik. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle hepinize sevgiler sunuyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.